Merhaba, ben Akif, yirmi altı yaşındayım. İnternet üzerinden e, protez saç hakkında bayağı araştırmalar yaptım. NeoHair ile karşılaştım. Şu an buradayım. Bana bir güven sağladılar ve bu güvenimin sonucunu protez saçım takıldıktan sonra hep beraber göreceğiz. Görüşmek üzere. Bir kuaför olarak saçımı gayet rahat tarıyorum. Ee, NeoHair ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ee, gerçekten sağlam bir e, ekip arkadaşları var burada. Herkese çok teşekkür ederim. Şu an e, kelimeleri nasıl ifade edeceğimi bilemiyorum. Çok natural bir saç oldu. Çok teşekkür ederim.